Enfes bir kahvaltı hazırlıyoruz Aslan'a. Açımız güzel. Şunu şimdilik şuraya koyalım. Günaydın. Yeni bir günden herkese merhaba. Dün annemler gelmişti. Sonra biz böyle oturduk falan, akşama kadar vakit o şekilde geçti. Biliyorsunuz ki artık böyle ailemleyken çok fazla çekmiyorum. Ara ara böyle bir selam verdiriyorum bazen ya da işte o an gösteriyorum, sonrası yok. Çünkü o an anın tadını çıkarıyoruz. Ee, şimdi ben pankek hazırlıyorum Aslan'a. Şu e, pankek keçi boynuzlu pankek harcı. Mama. Mama geliyor oğlum. Çok güzel olacak şimdi. Şimdi beş yemek kaşığı silme harca. Neyse işte velhasıl kelam açmadım. Bugün de yeni bir günle günü başlatıyoruz. Ee, biliyorsunuz artık böyle canım isteyince ya da işte çekecek bir şey olunca açıyorum. Bir tane yumurta kırıyoruz. Hadi kıralım. Böyle muzlu falan bir şeyler yapacağım. elli altmış mililitre kadar da su koyacağız. Yani şu kadar yeterli. Bunu iyice çırpacağız. Biraz muz da koymayı düşünüyorum bu arada bu harca. Harcın durumuna göre şimdi bakacağız. Çünkü Aslan muz istiyor. Şu anda muz yemek istedi yani. Harçta da olursa bence çok tatlı olur. Şu muzlar zaten birazcık böyle e, gitmeye yüz tutmuş. Bayağı olgunlaşmış. O yüzden sadece bunu kullanacağım. Yarısını, gerisi maalesef gidiyor. Ezelim bunu bir. Pankek kahvaltısını seviyorum. Çünkü içerisinde hem yumurta var hem de doyurucu. Bir de yazın yumurtayı sade bir şekilde yedirmek bazen zorlayıcı olabiliyor. Yani ben bile yemekte zorlanıyorum. Ben böyle daha iyi. Şimdi krep tavamı alıyorum. Ay, yağ döktüm tavaya. İzliyor musun Aslan bak? Tarifini veriyorum. Olur ha, ileride böyle şef mef olmak istersen. Bunlar böyle şey olsun sana. Birazcık tavanın ısınmasını bekliyorum. Yağın da fazlasını alacağım. Tava sadece ufak bir yağlansa yeterli. Ne oldu oğlum? Bak pankek oluyor. Pankek. Onun üzerine muz doğrayacağız. Çünkü sen muz istedin. Muz ve reçel koyacağım oğluşum. Şahane bir kahvaltı. Geliyor, geliyor, kahvaltı geliyor.
Sunumlu. Önce pekmez içiyoruz ama oğluşum. Pekmez zamanı. Hoppa. Pankekin nerede? Pankek. Aa, muz. Yüz. Neden yere attın? Bir iki tanesini yere atmışsın. Al. Muz. Güzel kokuyor. Aslan, sanki ayağına biraz küçük geliyor gibi. Ne dersin? Kameraya şapşallık yapmaya çalışma, ayağını çekiyorum. Düşeceksin ama bak. Çok küçük bu terlikler sana. Evde temizlik vardı ve bitti. Şimdi ben de duşa girip çıktım ve saçlarımı bu şekilde yaptım. Şöyle daha net göreceğiniz bir yerde de göstereyim. Gerçekten çok beğendim. Ee, saçıma köpük uyguladım ve köpüğün üstüne de e, bu fönün şey ucu var ya, şöyle dalga başlığı. Onu uyguladım. Gerçekten de çok güzel oldu. Artık yaz boyu bu şekilde gezerim diye düşünüyorum. Çünkü yazın saç fönletmek, saç şekillendirmek, hele ki Adana'daysanız çok zor. Çünkü sürekli bir nem var ve saçlarınız yapış yapış oluyor. Tekrardan kabarıyor. İyisi mi madem kabaracak, en başından kabarık olsun ki sonradan kabardığında beni sinir etmesin diye düşündüm. Böyle bir saç modeli geliştirdim kendime. Şimdi canım domates çorbası istedi. Aslan bugün hiç uyumamıştı. Şimdi uyudu. O uyuyorken bir domates çorbası içeyim. Sonra uyandığında o da içer. Seviyor çünkü. Hemen hızlıca yapacağım. Şöyle altı tane domatesim var. Umarım beni netliyordur bu. altı domates. üç burada. üç burada. Ee, şimdi bunları sıcak suda böyle artı şeklinde değiyor saçım ama ıslayacağım. Sonra kabukları soyulacak kendi kendine.
Beni bilen takipçilerim biliyorlar. Domates çorbası benim vazgeçilmez tariflerimden. Bir de yayla çorbası. Kanalımda var ya, herhalde otuz beş kırk tane bununla ilgili tarif vardır. Hepsi de aynı zaten. Ben çorba bağımlısıyım arkadaşlar. Çorbayı çok seviyorum. Böyle her türlü çorbayı içebilirim ama domates çorbası ile yayla çorbasının bende ayrı bir yeri vardır. Sürekli de yaparım. Yani bu kanalda dediğim gibi sürekli bununla ilgili video görebilirsiniz. Şimdi de o günlerden bir tanesi. Aslan şurada uyuyor bu arada, onu izliyorum bir yandan. Bir de sıcak suya dediğim gibi bu şekilde koydum. Bakın artı çizdim domateslerin üzerine. Bir süre bu şekilde kalacaklar. O domates kabukları iyice yumuşattıktan sonra da artık rahatça soyabileceğiz. Pratik soyma yöntemidir bu. Bilginiz olsun, böyle kabuklar direkt olarak kendiliğinden soyuluyor. Yani domates soyarım soymasına, bu arada zor bir şey değil. Fakat şöyle bir şey var ki niye o kadar uğraşayım? Hani pratik bir yöntemi varken düşüncesindeyim. Ee, şimdi hızlıca sizinle beraber yapacağım ya, yine her zamanki gibi. Asla vazgeçmiyorum. Domatesler biraz yumuşasın ama. Bakın şimdi o kadar hızlı soyulacak ki görüyor musunuz? Bakın. Bitti. Bu arada şu an A ikide <laughs> birazdan Selena başlayacak. Ee, onu açıp izliyorum. Yani şey, onu bekliyorum başlamasını. Şimdi bunu şöyle blender kabının içerisine doğruyorum. Ve bu şekilde domatesinizden hani etli kısmından almamış oluyorsunuz. Ben şimdi doğrarken, pardon soyarken çok fazla hani o etli kısmını alıyorum ve sonra diyorum ki ziyan ettim. Bunda öyle bir risk yok. Kesinlikle çok pratik. Domates gerçekten çok güzelmiş. Yaz domatesini çok seviyorum. Ve zaten özellikle yaz domatesiyle müthiş oluyor. Bu kadar. Ve domatesleri blenderdan geçirip iyice eziyorum.
Şunu şimdilik şöyle koyacağım. Çünkü eğer çorba bir tık böyle pürüzlü gelirse tekrar blenderdan geçireceğim. Ee, şimdi hemen başlıyorum. Şöyle şöyle. Bir yemek kaşığı kadar tereyağı koyacağım tencereme. Ama böyle dolu dolu bir yemek kaşığından bahsediyorum. Hatta biraz daha fazla olabilir. Aslan da yiyecek çünkü. Bir yemek kaşığından bir tık daha fazla sıvı yağ. Bu arada bunu konserveyle yaptığım zaman, konserve domatesle yaptığım zaman tuzunu ve yağını daha az atıyorum. O da bir ek bilgi olsun. Şimdi yağım iyice eriye dursun. Şimdi yaklaşık bir buçuk yemek kaşığı kadar un ekleyeceğim. Tepeleme. Şöyle. Unumuzu da iyice altını vererek kavuruyoruz. O kokusu çıkana kadar. Ve bir yemek kaşığı dolusu domates salçası ekleyeceğim. Bu da tepeleme. Bu sırada temiz çalışıyorum ve unumla domates salçamı kaldırıyorum. Şimdi domates püremi de ekliyorum. Blender'dan geçirdiğim. Hepsini ekledim. Altını biraz vereceğim. Ve domatesin iyice pişmesini istiyorum. Öyle çiğ gibi kalınca, iyice pişmeyince gerçekten güzel olmuyor. Bununla da artık işimiz bitti. Kepçe kullanacağım. Şimdi buna tuz atıyorum çünkü dediğim gibi normal taze domatesle yapılmış bir çorba. Domates çorbasının bence olmazsa olmazı kesinlikle karabiber. Açabilirsem inşallah. Bu kadar yeterli. Sıcak su alıp koyuyorum. Ekleyelim bayağı. Ama tabii ki çok böyle sıvı sıvı olmasını istemiyorum. Biraz yoğun olsun çorbamız. Kısık ateşte böyle pişmesine müsaade ediyorum. Ee, blenderla da işim bitti. Kaldırabilirim. Artık çorbamız oldu ve çok az süt koyacağım. Yarım çay bardağı kadar düşünebiliriz bunu.
Şimdi artık tamamen hazır. Bu çorbanın en sevdiğim özelliği ise çok pratik ve hızlı bir şekilde hazır olması. Bayağı da fazla oldu. Aslan uyandığında ona da yedireceğim. Gelen kargolarım var. Bu arada Aslan uyandı ve ben havuzunu doldurdum. Suyun biraz ılımasını bekliyorum. Çünkü bayağı soğuk, çeşmeden doldurdum. Ee, kullandığım bir ürünü değiştirdim. Yani markayı değiştirdim ve size de bundan bahsetmek istiyorum. Bence size de faydası olabileceğini düşünüyorum. Beige diye bir marka var. Belki duymuşsunuzdur. Biliyorsunuz ki kadınlar olarak e, aylık böyle özel günlerimiz var. Bu kesinlikle reklam değil. Kullandığımız şeyin bence kalitesi, e, organik olması bence çok çok önemli. Hem sağlığımız için hem de hijyen açısından. Bu yüzden de bir markayla tanıştım. Ne zaman tanıştım ben bu markayla biliyor musunuz? Bana Aslan'la hamile olmadan önce, evet, o zaman böyle bir paket göndermişlerdi. E, P R paketi. O şekilde tanıştım. Sonra baktım gerçekten çok güzel. İzin verir misin oğlum? Biraz konuşacağım. Ee, daha sonra işte bu hamilelik, doğum süreçlerini falan geçirdikten sonra deneyimledim. Gerçekten de çok beğendim. Kesinlikle rahatsızlık hissi yok. E, şişmiyor. Ondan sonra nasıl anlatabilirim? Çok doğal, yok gibi, çok rahat ediyorsunuz falan. Şimdi ondan sipariş ettim. Öncelikle onları bir göstereyim. Ee, bunlar boyut boyut. Şimdi e, on tane süper var. Yani bu büyük olanı. Ee, bir de on tane standart var şöyle. Bir de on tane de Super Plus var. Yani e, yoğunun da yoğunu olarak. Şimdi ben bunun üçünü de aldım. E, boyutlarına göre tabii ki de e, istediğim şeyi sipariş edeceğim. Sonra bir de şöyle beige çay diye bir hediye göndermişler. Kesinlikle organik ve veganmış. Bu arada organik bambudan yapılan ürünler. O yüzden ekstra gerçekten de içim rahat etti. Bu arada kettle'da su kaynatıyorum. Havuzun içine birazcık ekleyeceğim. Çünkü şey biraz daha ılık olsun. Yani soğuk değil de ılık olsun. Sıcak su yapamam. Şöyle.
Hey.
Babası al da bağırmasın ya. Çekim yapamıyorum.
Gel. Gel.
Aa, bilekliğim geldi.
Babom.
Ben bu bilekliği çok beğeniyordum.
Babo.
Bildiğiniz Zara bilekliği.
Ya ayağında ne? Lan mama bulaşmış hep ayağına.
Aynısı. Ve ben şimdi aldım da nasıl takacağım onu?
Babo.
Ha. Çok iyi. Şu bileklik kesin bunu biliyorsunuzdur.
Babo.
Seviyorum ben böyle şeyleri. O yüzden almak. İkisini aynı yerden almamışım. Evet.
Mama.
İkisi aynı ama farklı yerlerden almışım. Niyeyse. Öyle denk gelmiş. Yakında ki kamera. Zoom'da. Bunu da buraya takalım. Bu da gün Gümüş olanı. Ve bu kadar gelenler. Şimdi bunları hemen bir kaldırayım. Ondan sonrasında da e, Aslan'ı havuza koyacağız. Tekrar şöyle göstereyim. Bayağı sevdim bunları. Güzel duruyor. <laughs> Ay totosunu düzelteyim, durun.
İşe.
Oh! Heh.
Lan kafa üstü gidecek çocuk.
Hadi otur.
Aa.
Otursanıza yavaş yavaş.
Sen oturtmazsan oturmuyor. Şimdi oturacak, alışacak şimdi.
Ay!
Oo!
<laughs> Üşüdü.
Oo!
Evet üşüdü.
Alış, bekle, alış, alış, bekle.
Denize girdiğinde de böyleymiş. Kız sen de bu sıcakta.
Hayır, sen denize atacaksın.
Bırakın oğlumu. Teyzem.
Dışarı çıkarsan daha çok.
Balik.
Ama
Balik.
Değil o.
ördek.
O ördek.
Ördek. Ördek.
Ördek.
Al. Dişe.
<laughs>
As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
Selam vardı, gitti. Biz de e, oturuyoruz. Yarın işi var diye gitti aslında. Ütü yapıyordum, bıraktım. Çünkü maç var bugün, onu izliyoruz. Normalde Duhan takım tutmaz, böyle maç izlemez ama milli takım geçenlerde de vardı hatta ama Duhan hiç böyle maç zamanlarını, günlerini takip etmediği için bilmiyordu ve kaçırdık, izlemedik. Hatta şey yazmışlardı, maçı izlemiyor musunuz diye. Pek böyle e, futbolu izlemez Duhan ama bunu izliyoruz çünkü milli maç. Ee, size de böyle otururken göstermek istedim. Çamaşırlar <laughs> burada. Ütümü yarım bıraktım ve bunu izliyoruz. Aşkım.
Dondurma çıkardım. Maraş dondurması. Çok sert oluyor ya. Onun biraz yumuşamasını.
Onda da keçi tadı oluyor ya Maraş dondurmasını sevmiyorum.
Keçi tadı değil mi? Neyse. Onu bir çıkarttım. Yumuşayacak, öyle yiyeceğiz. Maalesef yarı finale çıkamadık. Maç izlediğimiz için böyle oldu diye böyle garip bir totem de yaptım. Çünkü vardır benim böyle garip totemlerim. Neyse etrafı toparladım. Çamaşırları falan yerleştirdim. Ütülediklerimi yerleştirdim. Ya var ya onlar bir haftadır falan herhalde yatağın üstünde duruyordu. Aslan'ın eski yatağının üstünde. Daha yeni toparlayabildim ve çok iyi hissettim. Şimdi pijamamı giyindim ve artık uyku moduna geçiyorum. Yarın görüşmek üzere. İyi geceler. Günaydın. Yeni bir günden hepinize merhaba. Dün en son biliyorsunuz ki maç izleyip ütüleri yapıp uyuduk. Ve daha sonrasında tabii bugün öyle birazcık zor uyandım. Çünkü maç geç bitti. İşte ütüleri falan hallettim. Ortalığı toparladım derken aslında bayağı oyalandım. Şimdi çocukluk arkadaşımla haberleştik ve e, kahvaltı edeceğiz. Uzun zamandır böyle görüşemiyorduk. Geçen yıl çok daha rahat görüşüyorduk. Çünkü Aslan o zamanlar hiç hareketli değildi. Niye ötüyor bu ya? Hiç hareketli değildi o zamanlar. Bebekti yani. Küçük bir bebekti. Ve dolayısıyla ben her yere rahatça gidiyordum. Gece geç saatlere kadar da olsa. İşte gündüzleri kolay kolay gidiyordum. Ama artık e, Aslan'dan dolayı illaki şey hani belli zamanlarda gidebiliyorum. Yani her zaman dışarıya çıkmak gibi bir durum söz konusu olamıyor. Çünkü onun uyku saatleri. O zamanlar aslında Aslan'ın düzeni de yoktu. Yani altı yedi aylıktı. altı yedi aylık bebeğin e, ne yazık ki bir düzeni olmuyor. Bir uyku düzeni, bir yeme düzeni olamıyor. Ne zaman canı isterse o zaman uyuyor. Ya da işte ne bileyim ne zaman yemek yemek isterse o zaman yiyor gibi. Ay, otoparktan çıkıyorum sizi. Şöyle yapayım. Dolayısıyla çok daha rahattım. Onu demek istiyorum. Biraz sohbet edeyim istedim sizinle. Siz de söylüyordunuz bana zaten. Ay arkada araba da bekliyor. Bir tane daha çıkacak araba varmış. Ezgi, şu an çocuğun küçük. Ecem de söylüyordu hatta şimdi görüşeceğim arkadaşım. Şu an çocuğun küçük. Her şeyi yapabiliyorsun, özgürsün, biraz daha rahatsın. Büyüdüğü zaman daha zor olacak. Özellikle bir buçuk yaş ve iki yaş sendromu seni bayağı etkileyecek demişti. Gerçekten de öyle oldu. Yine Allah'a şükürler olsun tabii ki ama... Ee, evet, gerçekten de tam Ecem'in dediklerini yaşıyorum. Çünkü o da zaten P D R'ci ve kamera hareket edip duruyor. Bu süreçleri çok çok iyi biliyor. Neyse şimdi biz velhasıl kelam Ecem'le görüşmeye gidiyoruz. Çünkü Ecem'in bu ayın sonuna doğru doğumu var. Ee, çok heyecanlı, ikinci çocuğu olacak. Cinsiyet öğrendiği kısmına kadarki süreçte görüştük. Ama cinsiyeti öğrendikten sonra hiç görüşemedik. Yani yaklaşık altı aydır falan biz görüşemiyoruz hiçbir şekilde. Ee, Ecem yeni bir iş kurdu. Onun telaşı var. Onunla ilgileniyordu. Ben de keza aynı şekilde. Derken bugün artık dedim ki Ecem, biz görüşemeyeceğiz. Bir de eşlerimizle falan da sürekli görüşüyorduk. Sanırım Mehmet'in de şu anda işleri çok yoğun. Duhan'ın da zaten bir yoğunluğu var şu aralar.
Derken e, böyle denk getiremedik. Neyse çok uzattım. Gidiyoruz, kahvaltı yapacağız. Loven'da kahvaltı yapacağız. Güzel bir yer orası da. E, sizi de yanımda götürmek istedim. Ha, Aslan nerede? Aslan şu anda evde e, uyuyor. Babası da zaten evde. Duhan bugün birazcık geç halledecek işlerini. O yüzden ona birazcık devrettim gibi oldu. Ben bugün bu arada bayağı erken çıktım dışarıya. Yani şu an saat bayağı erken. Çünkü Ecem hamile olduğu için kan şekeri düşüyormuş. Erken yapalım kahvaltıyı dedi. Benim için no problem. Zaten ben haddinden fazla erken uyanıyorum Aslan'dan dolayı. Şimdi Aslan bir... Bu arada bugün kaçta uyandı? Beş buçuk muydu? Altı mıydı? <laughs> Öyle bir şeyde uyandı. Sonra ben o sırada hazırlandım falan. Bir iki saat dışarıda kahvaltımı ettikten sonra eve geçeceğim. Sonra da günümüzü zaten devam ettiririz. Daş oluyorlar birbirlerine çünkü. Biz şimdi geldik ve Loven'da kahvaltımızı yapıyoruz. Ecem de burada. <laughs> Çok acıktı, hemen başla sen.
Çok fenayım.
<laughs> Vitaminlerini aldın mı yoksa kahvaltıdan sonra mı?
Aldım valla.
Ha.
Aldım. Ben şey sütlü gevrek yedim gelmeden önce.
Aa, mecbur.
Dayanamam.
<laughs> O kadar az kaldı ki Ecem'in doğumuna da.
on sekiz gün. on sekiz gün sonra iki çocuklu bir anneyim.
Oo. Ay. <laughs> İnşallah sağlıkla, güzellikle doğsun.
İnşallah. İnşallah.
Evet, Ecem'in yanından kalktım. Gerçekten çok güzeldi görüşmemiz ve bugün görüşmemiz de bayağı iyi oldu. Çünkü gerçekten çok az kaldı doğumuna. Ee, doğumuna da gideceğim Allah izin verirse. Ee, oğlu oluyor tekrardan. Yani böyle çok heyecanlı. Ee, ikinci çocuk için bayağı heyecanlı. Şimdi eve geçiyorum. Benim ufaklık da uyanmak üzereymiş. Babasıyla görüştüm. Duhan'da çünkü işleri var. O yüzden beni bekliyor. Bu arada benim bugün normalde şey yapmam gerekiyordu. Hani Instagram'da biliyorsunuz sık sık hediyeleşme yapıyorum. O kadar çok birikti ki e, göndereceğim hediyeler. Herhalde beş altı tane paket var evde bekleyen. Onları götürmem lazım. Anlaşmalı olduğumuz kargoyla gönderiyorum tabii ki haliyle. Orası da bir tık uzak kalıyor. O yüzden son zamanlarda hiç hiç gönderemedim. Hepsine de tek tek yazıyorum bu arada. Lütfen kusura bakma diyorum. Hani mesaj atıyorum. E, kargonu bu hafta çıkaramadım. E, çok özür dilerim. Çünkü işte hani böyle sebeplerden dolayı falan. Yani herkes de anlayışla karşılıyor tabii ki, sağ olsun. E, ama ben kendimi kötü hissediyorum yine de yani. Çünkü verilmiş bir söz var. Tutamadım hala. O yüzden bu hafta içinde mümkünse onu da halletmeye çalışacağım. E, şu an acelem olmasaydı eğer düşünüyordum ama acelem var işte, yani gitmem gerekiyor. Bu arada Selen bu hafta hangi güne kadar diyeyim? Perşembeye kadar bizde kalıyor. Perşembede zaten toplaşıp yazlığa gidiyoruz annemlerle falan. Ee, annemler şu anda Ankara'dalar. Teyzemin yanındalar. Annemle babam. Selen de bizim kızımız oldu. Neyse ben e, trafikteyim şu anda. <laughs> Bayağı konuşmadan sonra trafikteyim diye söylemem. Evde görüşürüz. Benim oğlum uyanmış. Benim oğlum uyanmış. <laughs> Hayır.
Biz çamaşır atacağız şimdi oğlumla. Bayağı çamaşır var yine. Yani benim e, bu çamaşırım bitmiyor. Ne ütüm bitiyor, ne yıkanacak çamaşırım bitiyor. Yaz olduğunda daha çok artıyor tabii ki haliyle. Çünkü ya saat başı değiştirdiğimiz kıyafetler bile oluyor. Şu an benim dışarıdan böyle gelip de oturduğuma bakmayın. Çünkü dışarıda resmen bir iki saat oturup hemen geldim. Çamaşırları çalıştıralım. Uuu. Makineyi çalıştıralım. Oğlum boşalt hadi. Hayır olmaz. Hadi boşalt. Hadi al bunları boşaltalım. Nasıl yapıyorum? Bak alıp atıyorum içine. Sen de yap. Yeni çamaşır gelecek oğlum. Çocuk işçi çalıştırıyoruz. Çocuk işçim benim. Aferin oğluma. Neredesin aşkım? Aferin oğluma. Hadi bakalım. Hadi bakalım yenileri atacağız. Ben böyle sürekli görev veriyorum arkadaşlar. Sürekli ama. Yani ısrarla onu öğretmeye çalışıyorum. Yani mesela şunun için biz aylarca çalıştık. Aylarca. Hayır, geri atmıyoruz işte mesela. Bunlar ıslak artık, bunlar yıkanmış. Şimdi kuruları atıyoruz. Onlar da yıkansın diye. Kontrol et bakalım, içini çevir. Hadi yenileri atalım. Gel. Hadi bunları atalım. Al. Buraya gel. Hayır. Şşt. Gel makine atıyoruz. Gel çamaşır. Ben çamaşır atıyorum. Bak. Ha. Deterjan da dökeceğim. Ha giy. Hadi bakalım siyahları çalıştırıyoruz anneciğim. Olamaz ya. Beyaz deterjanım bitmiş anneciğim. Sadece bir deterjan, bir çamaşır yıkarım. Bu bitmiş. Çamaşırımızın ilk postasını attık. Şimdi e, onların yıkanmasını bekliyorum. Bir saatlik programa attım siyahlar olduğu için kırk derece sekiz yüz sıkmada. E, ben genelde siyahları bu şekilde yıkıyorum. Ama eğer ilk defa aldığım kıyafetlerse birkaç yıkamayı otuz derecede yapıyorum. Çünkü e, çekmesi çok daha muhtemel oluyor ilk yıkamalarda özellikle. Bazen yirmide yıkadığım şeyler de oluyor. Mesela Duhan'ın tişörtlerini ilk yıkadığım anda yirmiye atıyorum, yirmi dereceye. Hani mağazadan alındığı zaman. Çünkü çekiyor. Anneciğim orayı açık bırakmayalım işte. Kapı çarpıyor. Şu an klimaları kapattım. Yeter artık çünkü. Yani Klimadan var ya mahvolmuş durumdayız. Bu şu an tüm Adana halkı için geçerli. Yani klimadan e, genzimiz tıkanıyor. Çok böyle havasız hissediyoruz. Şu anda böyle tüm evin pencerelerini falan açtım. Aslan'la göz kulak olarak tabii yapıyorum bunu. Çünkü Allah korusun. Bir de elinde bir şeyler falan oluyor. Neyse. Aslan da odasını sağ olsun çok derli toplu tutuyor. Şuna bakar mısınız? Anneciğim bu kitabı sen yırtarsın. O yüzden kaldıralım bence. Kitap okumayı sevdiğini biliyorum ama üzgünüm. Bakın burası da birazcık dağıldı. Anneciğim eve bir düzen yapmamız gerektiği konusunda fikirlerim var. Mesela bez yerde ne geziyor? Tövbeler tövbesi, hemen atalım. Ben çamaşırları falan hallettim. Sonra Aslan'la rutinlerimizi yaptık. Bir ara parka indi geldi. Sonra yıkadık, uyuttuk derken şimdi arkadaşlarımız geldi ve kahve yaptım.
Hangi şehirdi? Ee, şehir?
Kahve içeceğiz. Bunu da size söyleyeyim dedim, böyle akışta bozukluk olmasın diye.
Erzincan mı? Ay Erzincan diyorum ki Erzincan tulum meşhurmuş.
Erzincan'da mı yapıyor askerliği?
Erzincan'daymış.
Allah Allah.
Aynen.
Aynen, şeyden çarşıdan aldık o telefonu, böyle sekiz yüz lira değil mi? sekiz yüz liraya aldık.
Ulan yirmi gün askere gidiyorlar, ağlıyorlar bir de ya.
<laughs>
Bir kendini övsene biraz. Altı ay askerlik.
Altı ay gitti tabii. İşte şöyle oturuyoruz.
Keşke az önce benim yerdeki Mami'nin de buradaki oturuşunu çeksin.
Ya çok fenaydı. <laughs>
Durdu bak, şu an esmiyor.
Burası esiyor.
Bir şey söyleyeceğim. Gündüz çok fazla esiyor.
Burası açılıyor mu?
Burası açılıyor mu?
Gece duruyor.
Akşam asla esmiyor.
Burası esiyor. Bence orası kör nokta olduğu için esmiyor
Senin
Hayır esmiyor.
olabilir.
oraya çöpün yanına oturmuş.
Ben tam orada her nereden gelsin diye oturdum.
Yusuf şu sağındaki bak, sağındaki üçüncü cam var ya, onu biraz tekle. Heh, heh.
Heh, aynen.